Bayır, Deştin, Tekağaçsırtı mevkiinin bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planında sanayi alanı olarak gösterilmesine son verilmelidir. Sevgili Muğlalılar, bugün Muğla, Aydın ve Denizli Planlama Bölgesi bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planından Tekağaçsırtı mevkiinde çimento fabrikası kurulmak istenen yerin sanayi alanı olarak işaretlenmesinin kaldırılması için yapmış olduğumuz başvurunun yerine getirilmemesi üzerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na karşı dava açtık. Tekağaçsırtı mevkii neden sanayi alanı olamaz? Böyle bir alanın sanayi alanı olarak gösterilmesi bir bölü yüz bin ölçekli çevre planlarının hazırlanmasında dikkat edilen plan, ilke ve esaslarına aykırıdır. bir bölü yüz bin ölçekli planlar üst ölçekli planlardır. Alt ölçekli planlar üst ölçekli planlara uygun olarak hazırlanır. Fakat Tekağaçsırtı mevkiinde çimento fabrikası kurulmak istenen arazinin sanayi alanı olarak işaretlenmesi bu şekilde olmamıştır. iki bin yedi yılında alt ölçekli planlar hazırlanıp onaylattırılmış ve daha sonra iki bin on bir yılında biz bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planlarına uyulması gereken plan, ilke ve esasları gözetilmeden sanayi alanı olarak işaretlenmiştir. Bahsi geçen alan, üç tarafı kapalı bal ormanı özelliği de olan verimli orman alanı içindedir. Sanayi alanı olarak uygun değildir. Bahsi geçen alanın hemen yanında tarımsal sulama amaçlı kullanılan Bayır Barajı ve Kazan Göleti vardır. Deştin Çayı vardır. Su kaynaklarına yakınlığı ve vereceği zararlar açısından sanayi alanı olması uygun değildir.